Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Zeynep annesinin yaptıklarını duyduktan sonra Tülay Hanım'ı karşısına alıp kendisine bütün gerçekleri anlatmasını isteyecek ve Tülay da bütün gerçekleri Zeynep'e anlatacak ve Zeynep duydukları karşısında artık Halil'e ne söyleyeceğini bilemeyecek. Ve Songül Halil'i karşısına alıp Metin denen adamın babasının arkadaşı olmadığını ve bunu Tülay'ın ayarladığını Halil'e söyleyecek. Ve Halil bunları duyunca ilk başlarda neye uğradığını şaşıracak. Fakat bir yandan da Tülay'ın bu işi kızı için ve kendisi için yaptığını bildiği için onu affedecek. Ve bu da Gözde'nin hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü Gözde'nin tek amacı artık vasiyet olmadığı takdirde Halil ve Zeynep'in ayrılacağını düşünecek. Fakat Halil ve Zeynep'in aşkları artık vasiyet falan dinlemeyecek. Çünkü bu ikili birbirlerini gerçekten sevecek. Zeynep ise artık annesini kolay kolay affetmeyecek. Çünkü neden bir öyle bir yalana başvurduğuna bir anlam veremeyecek. Fakat sonradan kendisini düşündüğü için bunu yaptığını bilecek. Gözde ise tekrar Songül'ü oyuna getirdikten sonra Songül artık Gözde'ye gereken dersi verecek. Ve bundan sonra kendisine karşı hata yaparsa kendisinin sonunu getireceğini bir kez daha söyleyecek. Zeynep ise her ne kadar Halil'in yüzüne bakamayıp ondan kaçmaya çalışsa da Halil artık aileyi bir araya toplayıp babasının vasiyeti için değil de Zeynep'i sevdiği için onunla evli kaldığını herkese gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.